Güneşli bir Mart sabahından herkese selam. Burada şimdi arkamda şurada görmüş olduğunuz, şöyle yapayım. Şöyle mi? Evet. Bu alanda bir atölye çalışmamız var. Yani atölye çalışması derken gerçekten atölye çalışması, çünkü atölye inşa ediyoruz. Yani aslında basit bir kulübe yapmaya çalışıyoruz burada. Ama işte su basmanından başladık. Ben şimdi hani burada ne yapıyoruz aşağı yukarı onu bir anlatmak istedim ki İstanbul'dan bu işler niye bu kadar uzun sürüyor, ne yapıyorsun orada diyen arkadaşlara da bir cevap niteliğinde olsun. Arazide yaşamaya başlayınca çok farklı ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Yani daha önce hiç aklıma gelmeyen ya da en azından öncelik olduğunu düşünmediğim birçok şeyin ne kadar önemli olduğunu fark ediyorum. Bunlardan bir tanesi de hem ekipmanı depolayacak hem de malzemeyi depolayacak bir takım korunaklı yerlere ihtiyaç var. Bu yüzden de buraya böyle bir depolama alanı yapmak istiyorum. Aslında yapmak istediğim şey böyle ahşaptan falan hani daha böyle şık görünen ufak bir atölyemsi yapı. Yani öyle çok hani betonarme işlere falan girmek istemiyorum. Ama temel bence önemli. Çünkü tabii ki hani bir kulübe koyacağım dediğiniz zaman bir demir konstrüksiyon çevirip o ayaklarını yere güzel sabitleyip falan böyle de yapılabilir. Ama işte bu altında kalan mesafe, yani ne kadar yükseltirsen yükselt altında kalan yer mezberelik olacak. Yani etrafını kapatsan bile işte yılanı, çıyanı, otu, böceği, rutubeti falan derken yavaş yavaş onun etkilerini böyle tabandan doğru görmeye başlayacağız gibi geliyor. O yüzden de burada beton bir su basman bence elzemdi. O yüzden de böyle bir şey yapmaya giriştim. Bunu böyle hani kalıp, demir, dolgu malzemesi ve beton olmak üzere hani birkaç şeyde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kalıptan başlayayım. Kalıpları yeni aldım çünkü elimde olan kalıplar bir hayli yıpranmıştı. Artık ne çivi tutar durumu kaldı ne düzgün duruyor falan. O yüzden gittim bu iş için bir 6 tabaka plywood aldım. Plywoodları da işte 250 santime 125 santim bunların boyutları. Bunları da boyuna kestirerek buradaki yüksekliği sağlamış oldum. Tabii bunu yaparken ne yaptım? İşte kaymaması için desteklerimi yaptım. Burada beton ağırlığı bindikten sonra bunların esnememesi için böyle direklerimi diktim. Bunlar şu anda çok yeterli değil. Biraz daha ekleme yapacağım garantiye almak için ama kalıp işi bu şekilde. Yani yaklaşık beton şu seviyeye kadar dolduğunda 30 santim yüksekliğinde dümdüz bir su basmanım olmuş olacak.
Tabii bunun için önceki kalıpları şey yaparken lazer terazi ile dört köşeyi birden güzelce teraziye aldım. Artık bunların aralarında bir fark yok. Yani bu tamamen yere paralel ve düz giden bir zemin. Betonu dediğim gibi mastarladıktan sonra düz bir zemin elde etmeyi planlıyorum. Dolgu malzemesi olarak da arazide bulunan taşları değerlendirmek istedim. Çünkü hem bunlar tarım yaptığımız alanda, ektiğimiz, biçtiğimiz alanda bize bayağı köstek oluyordu. Hem de burada böyle bir ihtiyaç olduğu için. Yani tabii bunlar işte demeyeyim granit ocağından bunları boyutlarına göre kestirip falan da yapılabilir. Tabii çok daha güzel olur ama elimizde bu kadar taş varken buna gerek duymadım. Bunları değerlendirmek istedim burada. Neticede bunun üzerine bir betonarme yapı falan çıkmayacak. Yani böyle hani sütunları olan, işte ne bileyim üzerine duvar örülmeyecek, bilmem ne olmayacak. Alt tarafı bir kulübe koyacağız yani. O yüzden de büyük taşlarımızı böyle şeyimizin, su basmanımızın eteğini bir 15 santim bırakarak güzelce dizdik. Ve burada da işte kalıbımız 30 sa bunlar da 20 santim civarında olacak şekilde güzelce taşlarımızı döşedik. İç kısma toprak dolgusu yaptık. Taş ve toprak karışık aslında. O iyice oturduktan sonra da üzerine daha küçük taşları sererek dökülecek olan betonla toprağın ilişkisini tamamen kesmek istedim. Şu anda bu birazcık nadasa bıraktım böyle. Birazcık toprak iyice otursun ki hani beton attıktan sonra herhangi bir oynama olsun istemiyorum. Dolgu durumu bu şekilde. İşte aralara da gördüğünüz gibi toprakla ilişkiyi kesecek şöyle küçük şeyler atıyorum ki hani boşlukları hem biraz daha az beton yemiş olur ama bunun amacı daha çok dediğim gibi toprağın yani beton döküm aşamasında toprağın betona karışıp onun kalitesini düşürmemesi aslında. Evet, gelelim demir donatıya. Demir donatı yani normalde çesan, yani kime sorsanız buraya çesanı döşeleyecek ve üzerine sonuçta beton gelecek. Onu bir arada tutmaya çalışıyoruz neticede. Yekpare bir beton oluşturmaya çalışıyoruz. Çesan çok mantıklı bir seçenek olmasına karşın elimizde bol miktarda inşaat demiri olduğundan, çünkü zamanında tabii arazi koşullarından dolayı buraya hani nakliye bir kere geldiği zaman maksimum, yani ihtiyacın 1,5 katı kadar falan şey alıyoruz. Malzeme alıyoruz ki genelde bu malzemelerin çünkü nakliyesi malın değerini çok çok geçebiliyor. O yüzden de hani çok büyük bir kamyon gelmişken hazır biz bayağı bir fazla fazla demirimizi almıştık eksik gelme ihtimaline karşın. İşte burada da onu değerlendirmek istedim. Bunlar 8 milimetrelik inşaat demirleri, nervürlü demir. Bunları Güzelce kıvırarak 22 boy yaklaşık burada demir kullandım. Güzel bir hasır oluşturmaya çalıştım. Buradaki amaç tabii ki yani burada en kritik gördüğüm şey tabii ki böyle bunların yekpare bir şekilde şöyle gitmesi ki burada betonu olabildiğince sağlam bir şekilde desteklesin. Güzel bir beton yapımız olsun. Olası böyle tuvalet, lavabo falan gibi ihtiyaçlar için de bir pis su gideri döşedim. Bunun güzelce böyle eğimini verdim. Bir ana hat yaptım. Çünkü çıkışını ben bu taraftan vermek istiyorum. Çünkü eğimimiz buraya doğru arazide. Şimdilik kullanılmayacak ama elimizde hazır malzeme varken ve neticede bir subasman yapılıyorken, bir beton atılacakken bunun altında bu tesisat hazır olursa hani sonradan binanın orasından burasından bir şeyler çıkarıp görüntüsünü bozmanın hiçbir mantığı yoktu. Ben de o yüzden bunları güzelce yaptım. Bir de bunların beton dökülme aşamasında yüzmesini ya da işte burada demir bağlarken falan bunların hareket etmesini engelleyecek şöyle güzel kelepçeler çaktım yerlerine. Böylece hem eğimi muhafaza etmiş oldum hem de buraların yeri değişmiyor. Bu sayede daha sağlam oldu. Bunun dışında burada işte elektrik hattımız var. Elektriğimiz şöyle ana panodan geliyor. Yerin altından buraya kalın kablo çektim. Çünkü burada bir şekilde alet edevat bilmem ne çalışırken sonradan sıkıntı olmasın diye. Buradan da yani şurada bir sigorta paneli düşünüyorum. Bu panelden de ilerideki kapıya işte kapı motoru, aydınlatma vesaire için böyle ince bir hat daha çektim. Bunlar da toprağın içinde hazır. Aynı şekilde temiz su hattını da buraya yakın bir yere getirdim. Neticede sonradan kulübe içerisinde istediğimiz yere boruyla gidebilir ama ben buraya su hattımı da getirdim. Yani kullanırsın şimdi, kullanmazsın ama hazır olsun dedim. Evet, gelelim betona. Şimdi bu ne kadar beton yiyecek? Ben bunu hesaplamak için öncelikle şöyle yaptım. Buradan başa uzunluğumuz 790 santim. Bu taraftan Genişliğimiz 3,50. Yani ben hep kalıbın içini tabii ki ölçüyorum. Beton dökülecek kısmı. Çünkü betonun hacmini bulmaya çalışıyoruz aslında. Bu uzunluk belli. Yükseklik de belli. Bununla hesapladığımız zaman yaklaşık olarak 9 metreküp. Yani ezbere söylüyorum şu anda ama yani 8,5 ya da 9,5 olabilir ama 9 metreküp gibi bir hesap çıkıyor. Bu hesaptan içine yaptığımız dolguyu çıkardım. Yani dolguyu da şöyle tabii, yani bunlar çok düzgün taşlar olmadığından tabii tahminimizin daha üzerinde beton yiyeceğinden işte bir hani %20, %30 belki fazla olarak hesaplamak için şöyle yaptım. Taşlarımızın yüksekliğini 20 santim olarak aldım ama yani bunların 20 santim civarında olduğunu biliyorum ama ben bunu yine de aradaki boşlukları düşünerek 15 santim gibi hesapladım. Hani daha fazla beton yiyeceğini hesap etmek için. Buradaki aralığımızda şimdi 10 santim olan yer var. Taş boşlukları nedeniyle işte 20 santime falan çıkan yerler var. Ben de burayı 15 santim olarak hesapladım. Ortalamasını aldım. Dolgu malzemesinin hacmi de yaklaşık işte 4,5 metreküp gibi falan bir şeye tekabül ediyordu. Böyle birbirinden çıkardığım zaman yaklaşık 4,5 metreküp gibi bir betona ihtiyacımız olabileceğini düşünüyorum. Yine de onun üzerine de bir pay koyuyorum. Ben 5 metreküp beton yapacağız gibi düşünüyorum. Arkadaşlar buraya hazır beton çok zor geliyor. Yani şöyle zor geliyor. Bu ev için yaklaşık 100 metreküp beton kullandık ve bunun için ayrı bir yol açmamız gerekti. Pompanın ve tabii ki transmikserlerin girebilmesi için. Ama burada tabii 100 metreküptü ihtiyaç. O yüzden santral bize bunu sağladı. Birazcık kahrımızı çekti. Şah Beton'a teşekkürler bunun için. Ancak tabii ki sadece şu üst kapıya kadar gelebiliyor. Burada bir 60 metrelik falan mesafemiz var buraya kadar. Ve maalesef daha fazla yaklaştıramıyoruz buradan. Yani 40'lık pompa bile gelse buraya yetişmesi hiç mümkün değil. Bu yolumuzdan, yani kapının olduğu yerden de maalesef yol çok dolambaçlı ve ağaçlı olduğu için çok mümkün değil. Dolayısıyla burada küreğimiz, şeyimiz, kumumuz, çakılımız ve harcımızla, çimentomuzla baş başayız. Buradaki sorun da şu. Evet, yani bu parça parça yapılarak evet iki kişi bitirebilir bunu. Yani bunda bir sıkıntı yok ama maalesef bu tip bir betonun yapılması için tavsiye edilen bir günde bunun atılıp tamamen yekpare bir beton haline gelmesi. Çünkü mesela gün gün başladığınız zaman diyelim ki önce etekleri doldurdunuz, belli bir seviyeye geldi. Ertesi gün bunu tamamladınız. Ondan sonra işte üstünü buraya kadar atabildiniz, tamamladınız ve düzlediniz. Fakat bu katmanların arasında her gün bir Yani kaynama farkı olacak. Yani bu beton birbirine tam olarak kaynamayacak. Bu da yekpare bir böyle 4,5 metreküplük tabak şeklinde bir beton yapmamızın önüne geçiyor. Dolayısıyla buradaki betonun bir gün içinde tamamen hazırlanması, serilmesi ve şey yapılması, düzlenmesi lazım, mastarlanması lazım. Bunun için de birazcık iş gücüne ihtiyacımız vardı. Köyde iş yapan ustalarımızın da yardımıyla bu iş gücünü sağlamış olduk. Anlaştık. Önümüzdeki hafta cumartesi, pazar günlerinden bir tanesinde betonumuzu dökeceğiz. Beton için dün malzememiz geldi. Malzememiz şu şekilde. Burada şöyle göstereyim. 1 numara çakıl var. 5-8 denen daha küçük çakıl da var içinde karışık. Elle karılacağı için çok daha büyük parçalar istemedik. Hem de yerine oturtması zor olacaktı. Bu şekilde ve şurada gördüğünüz toz da taş tozu. Burası granit arazisi. Burada granit keserken çıkan toz da bunun içine karışık. Bu güzelce harmanlanacak. Burada 4,5 ton kadar malzeme var. Ve tabii ki işte 30 küsür torbada çimentoya ihtiyacımız olacak. Yaklaşık 35-36 paket gibi. Bunu biz tabii 40 diye hesap ediyoruz. Dediğim gibi yani buraya gelen malzeme bir şekilde değerlendirildiği için ve hani getirmesi malın kendinden daha kıymetli olduğu için işte 35 hesaplıyorsak 40 alıyoruz. Böylece bir günde harcımızı karıp bir 6-7 kişi girişip ondan sonra mastarlayıp sonrasında kürleme için her gün sulama zamanı başlayacak. Ben şimdi burada ince ayarlar yapıyorum. Çok yükselen taşlar, işte yerine oturmayan şeyleri oturtmaya çalışıyorum falan. Hani demirin belli bir seviyede betonun altında kalması ama altında tabii ki pas payının kalması için de birazcık ince ayar yapıyorum buraya. Önümüzdeki hafta beton dökme aşamasında yeniden bir video çekerim. Durumu güncel olarak paylaşırım. Şimdilik hoşça kalın.